Balkanların çok dilli, çok kültürlü ülkesi Makedonya, coğrafi konumunun getirdiği avantajla ciddi bir ticaret potansiyeli oluşturuyor. Ülkedeki Türk yatırımlarının sayısı da her geçen gün artıyor.
Bankacılıktan e, süt endüstrisine, e, inşaattan hastaneciliğe kadar birçok sektörde Türkiye'nin e, en önemli firmaları burada yatırım yapmış e, bulunmakta ve hemen hemen e, birçoğu da burada gayet memnundur.
Makedonya Cumhuriyeti pek çok Türk yatırımcısı için önemli bir merkez. Başkent Üsküp'teki Makedonya Türk Ticaret Odası iki ülke ticari ilişkilerin geliştirilmesine katkı sunuyor.
Şu anda bir milyar euronun üzerinde bir yatırımımız var Makedonya'da. E, toplam yatırım e, payı içerisinde bakıldığı zaman Türkiye dört ya da beşinci sırada e, bulunmakta. E, ticari açıdan bakacak olursak şayet Türkiye ile Makedonya arasındaki ticaret hacmi dört yüz milyon dolarlar seviyesinde e, seyretmekte.
Hedef bu hacmi bir milyar dolara çıkarmak. Avrupa'nın hemen yanı başında bulunan Makedonya'da yabancı yatırıma ciddi teşvik sağlanıyor.
doksan dokuz yıllığına yatırımcıya araziyi sıfır bir euro sent, e, sıfır bir euro metrekare fiyatından yıllık kiralamakta ve on yıl boyunca vergi ve gümrük almamaktadır. Dolayısıyla e, Avrupa'ya mal satacak olan iş adamlarımız açısından Makedonya iyi bir üretim üssü, e, rekabetçi bir üretim üssü olarak kullanılabilir.
Ülkedeki kurumlar ve gelir vergisi oranı yaklaşık yüzde on seviyesinde.